Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün lorlu kurabiye yapıyorum. Önce iki yüz elli gram loru kaseye alıyorum. iki tane yumurtayı lorun üzerine ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yaklaşık iki buçuk üç su bardağı kadar un bu tarif için yeterli olacak. Unu hamura kontrollü olarak ilave ediyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Kabartma tozu ve vanilyayı ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hamuru yumuşak bir kıvama gelene kadar yoğuruyorum.
Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Hamur bu kıvamda olmalı. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve videodaki gibi şekil veriyorum. Videolarda yaptığım tariflerin tamamının püf noktalarını söylüyorum. Püf noktaları için videolarımın tamamını izlemenizi öneriyorum. Çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka yapmanızı öneriyorum. Çay saatleri için ya da pratik olarak kahvenin yanına yapabileceğiniz çok kolay bir tarif. Bu tarifi yapıp çocukların beslenme çantalarına gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Ben bu tarifi sık sık yapıyorum. Özellikle komşularım bu tarifi çok sevdikleri için sürekli yapmamı istiyorlar. Dilerseniz kurabiyelere farklı şekil vererek de yapabilirsiniz. Özellikle peynir sevmeyenlerin çok severek tüketecekleri ve içinde lor peynirinin olduğunu anlamayacakları bir tarif. Hala bu kurabiyeyi denemediyseniz mutlaka bir şans vermenizi öneriyorum. Damaklarda şölen yaratacak muhteşem lezzet.
Çok lezzetli ve bir o kadar da pratik bir tarif. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika içerisinde pişmiş olacaklar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.